Canan Kaftancıoğlu ve Ekrem İmamoğlu arasında soğuk rüzgarlar esiyor. İki CHP'li isim CHP'nin vizyon programında tokalaşmadı.
Temiz ahlaklı siyaset eşit.
CHP'de adaylık yarışı sürüyor. Bu yarış beraberinde parti içi tartışmaları da getiriyor. Son olarak Canan Kaftancıoğlu ile CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir tartışmayla gündemdeydi. Kaftancıoğlu'nun İmamoğlu ile arasında bir gerginlik olduğu, bazı hakaret içerikli ifadeler kullanıldığı yönünde iddialar atıldı ortaya. Kaftancıoğlu'nun İmamoğlu'na muhteris, aptal, müteahhit kafalı, şizofren şeklinde ağır ifadeler kullandığı öne sürüldü. İmamoğlu iddialar sonrası bir açıklama yaptı, söylememiştir diye düşünüyorum, dedi.
Canan Kaftancıoğlu nezaketli bir hanımefendidir. Yani bu bahsi geçen kelimeleri bir kadın olarak söylememiştir diye düşünüyorum.
Hemen ardından bir açıklamada Canan Kaftancıoğlu'ndan geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Kaftancıoğlu, iddia edilen ırkçı ve ayrımcı ifadeler olup, yaşamı boyunca nefret söyleminin karşısında durmuş biri olarak nefret ve ayrıştırıcı söylem kullanmadım, bundan sonra da kullanmam ifadelerini kullandı. Tüm bu gelişmeler CHP'yi sarsarken yeni bir gerilim yaşandı. Canan Kaftancıoğlu ile Ekrem İmamoğlu arasındaki gerilim CHP'nin vizyon programında gözler önüne serildi. Program sonrası herkesle tokalaşan Canan Kaftancıoğlu, Ekrem İmamoğlu ile tokalaşmadı. İkili kalabalığın önünde birbirlerine sadece kafa sallamakla yetindi, o anlar kameralara an be an yansıdı.